Selamünaleyküm arkadaşlar. EDİRNEKAPI Kuş Pazarı'nın ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. İlk bölümde bayağı bir yağmur yağdı. Pazar bir anda boşalıverdi. Biz de videoyu yarıda kesmek zorunda kalmıştık. İkinci bölümü hemen çekeceğim. Gene hava kapalı. Yağmur yağmadan bereket yağıyor maşallah. Bu yaz günde ihtiyacımız var. Mevlam eksik etmesin diyelim. Arkadaşlar Cuma günü bu videoyu çarşamba yayınlayacağız. Cuma günü inşallah canlı yayında canlı mezatımız olacak. İnşallah orada da sizlere güzel kuşlarla buluşturmak nasip olur bizlere. Orada da desteklerinizi bekliyoruz. Şurada güzel kırık baska var.
Sonradan bir defa tekrardan verelim.
Çikolata kuyruk ne kadar abi? 1000 lira. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel.
Babacım çok bir çift hesaplı derken senin hesabın nedir ki ona göre? Efendim? Abi işte diyor, sana söylüyorum işte bak bu dişi var. Ha şurada da yavru, yavru kızması bir kuş var. O da büyük ihtimal erkek olur. Yani büyük ihtimal. Dişi olursa daha çok senin şansına yani. Tamam.
Mangoların fiyatlarını soracağım ama müşterisi var.
Sana uygun gelmez. Bir şey diyemem.
Ha, Bayram abi nerede?
Bayram abi şey gitti abi, araba çıkmasına.
Ne kadarmış kelebekler?
Kelebekler mi abi? Bilmiyorum ki 400 lira abi.
Biliyor musun?
İşte.
Neyse bayram yokmuş.
Ama harbiden damgalı var. Abi usta beni 600 bir birader abi. Süt beyazda var takım 500.
Dolapçılar biliyor mu?
Dolapçılar takım
Dolapçılar takım 300'müş arkadaşlar. Mardinler var. Bayram tam. Beyazlar ne dedi?
500.
Beyazlar 500'müş de. Dişili erkekli. Çilli dolapçılar da nerede?
Sultan papanlar da takım 2000 lira. O dördü de bir takım var 600, bir takım var 700.
Sultanlar ne kadar dedin? Ne kadar sultanlar?
2000.
Sultanlar 2000 liraymış takım olarak. Değişik bir muhabbet türleri de var.
Şöyle devam edeceğim şu tarafa doğru. Şuradan araya girelim arkadaşlar. Biraz kalabalık oluyor ama. Yağmur yağdı bayağı. Kuşlar da ıslandı. Şu beyaz kelebek ne kadar abi? 150. Baskalar kaçtan başlıyor?
50'den başlıyor.
Baskalar da 50'den başlıyormuş. Beyaz kelebek 150.
Bunlar kimindir? Bu ne baba? Sultan babanın dişi erkek. Hangisi dişi bunların?
Baskalar ne kadar abi? Baskalar?
Abi 100 liradan başlıyor.
100'den başlıyormuş baskalar. Buradakiler de arkadaşlar.
Herkes öldü, bizde baska fiyatı ölmedi abi.
Baska böyle ama ya. Nasıl kelebek bir ara düşmüştü ya. 30-40'lar 50'ler. Şimdi başladı 400'ler 500'ler.
Gerek yok.
Emek var ya. Yani çok da bedava vermek. Kelebekler ne kadar?
Abi kelebekler karabaş 200 lira, yavru 150 lira, kırmızı 400 lira, dönek 200 lira.
Dönek 200 lira.
50 liraya da kelebek yok. Kelebekler de 100 liradan başlıyor.
Tabii kelebekler başladı artık ya. 300-400 kelebekler. Bursalar?
Efendim?
Bursalar?
Takım 150 lira abi.
Takım 150.
150. Bedava.
Bereketli olsun abi. Musul muydu bunlar abi?
Musul abi, Irak Musul'dan getirmiş.
Ay maşallah. Ne kadar fiyat?
Hangisi abi?
Miskiler?
7000. Miski değil, onlar Necefi.
Necefi. Tam orijinal arkadaşlar. 7000 lira diyor takımlarına arkadaş. Harbi baska gibi gaga var. Kafalar tam yuvarlak. Gerçekten de güzelmiş.
Kafa rengine bak mor abi. Kafa rengine bak.
Sarı.
İsmail. İstiyor musun lan?
Sarı postalar ne kadar başkan?
750 lira abi. Üçü 750 lira.
Üçü 750 lira.
Onların bir tanesini 350 lira istiyorlar zaten normalde. Yani şöyle bir dişi de bulamazsın yani bak. Böyle bir dişi de bulamazsın yani.
Evet, dişi güzel. Mardinler?
Hangileri? Takım bunlar.
Sinekli.
500 lira Nuri ile beraber.
Nuri ile beraber 500. Bereketli olsun abi, kolay gelsin. <clears throat> Şuradan devam edeyim. Ama tezgahta kimse yok. Selçuklu kuşları dediklerimiz ama arkadaş Selçuklu kuşları biraz daha gaga kısa olması lazım diye biliyorum. Bunları kırmışlar herhalde. Konya Selçuklu kuşlarını. Biraz daha gaganın kısa olması lazım diye hatırlıyorum. Bunlar bayağı İstanbullu gibi ama İstanbul'da değil. İşte önemli olan da kaçtan başlıyor abi buradakiler? 75'ten başlıyormuş. Ama işte kuşlar kendini göstermiyor. Niye diyeceksiniz? Salma biraz küçük, kuşlar çok. 25 tane kuş var bu salmada neredeyse. Ondan dolayı biraz da kuşlar göstermiyor. Biraz da ıslanmış kuşlar. Şu Araplar ne kadar Yasin?
Takım 1,5.
Takım?
1,5. Erkek.
Kuyruklar muyruklar.
Dişisi de orada abi. Kuşlar ıslandı yağmurda biraz.
Dişisi. Evet, biraz ıslanmış kuşlar.
3 haftada kuşlar bir tane yumurtluyor amına koyayım. 3 takım.
1500.
Aynen. Sabunlar var. 10 liraya gömlek, 10 liraya.
Sabuniler 800 lira. Bunlar da 800 liraymış. <clears throat> Takım olarak 800 lira.
Aynen takım olarak. Dişisi de bu abi.
Maşallah.
Geri kalanı 150-200 abi. Bak bango var mesela.
Tüye girmiş.
Dişisini sattım abi.
Tüye girmiş. Tüyden çıksın güzel o. O ne kadar? 400. Maşallah. Bereketli olsun ya. <coughs> Şurada bir değişik kuşlar gördüm. Şunları da bir çekeyim. Kırlangıçlar takım 2,5 lira oluyor.
Aha emekli geliyor. Emekli.
Evet. <clears throat> Şöyle Yaşar abim tezgahına getirip en baştan değişik Bursalar gördük. Yaşar abi, Bursalar ne kadar? Takım 500. Takım 500'müş Bursaların abi. O ve şuradaki Bursa. Bu da mı aynı abi? Bu da mı aynı? Bunlar da 500 liraymış ama bu dişisi de erkeği de kendini gösteriyor abi. Buradaki mardinlerimiz
300 liradan başlıyor.
200 liradan başlıyor.
Buradakiler de 200'den başlıyormuş arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyormuş. Hepsi damızlık. Evet arkadaşlar. İkinci bölümün de sonuna gelelim. Tekrar bir hatırlatma yapayım. Cuma günü kısmet olursa canlı yayınımız başlayacak. Canlı yayında mezatlarımız başlayacak. İnşallah orada da görüşmek üzere. Yine desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun diyelim. Hoşça kalın.